OI serisi Davines laboratuvarlarında tüm saç tiplerine uygun bir şekilde mutlak güzelliği sunmak için üretilmiştir. OI serisindeki tüm ürünler Amazonların yerel bitkisi olan Annatto'dan elde edilen çok özel bir yağ içerir. Beta karoten bakımından oldukça zengin olan bu yağ saçta yapılandırıcı bir etkiye sahiptir. Saç diplerinde yer alan gözeneklerin açılması ve saçın kalıntılardan arınması için OI şampuan ile saçı temizleyin. Bakımımızın ikinci adımında bahsedeceğimiz ürün pratik kullanımı ve göz alıcı sonuçları ile salonunuzun vazgeçilmezi olmaya aday. Saçları duruladıktan sonra fazla nemini alın. Saçın boyuna göre uygun oranda ürünü saça eşit bir şekilde uygulayın ve sadece bir dakika bekletin. OI Liquid Luster saçın kalitesini arttırarak 6 kat daha yumuşak ve parlak olmasını sağlar. Saçı tarayın ve durulayın. Durulama işlemi sonrası saçı nemlendirmek için OI Conditioner ya da OI Butter ile işleminize devam edin. İnce telli saçlar için OI Conditioner'ı, kalın telli saçlar için OI Butter'ı tercih edebilirsiniz. Saçı şekillendirmeye geçmeden önce tamamlayıcı durulanmayan ürünlerle işleminize devam edin. Şekillendirmede ısıl işlem yapacaksanız All in One Milk kullanabilirsiniz. Saçı ısıl işlemlere karşı koruma altına alan ürün fön için idealdir. Fön ya da şekillendirme işlemi sonrası ise kuru saçın boy ve uçlarına OI Oil uygulayabilir, saça ekstra yumuşaklık ve koruma kazandırabilirsiniz. Son olarak müşterinizin saç bakımına evde de devam etmesi için uygun ürünleri önermeyi unutmayın.